Haramdan sakınma. Dediler ki ya Resulallah dediler sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Rabbani Hazretleri mektubatta beyan ediyor. Sahabeden yani o zamanki toplumdaki bir zattan bahsetti. Bu dediler sabaha kadar teheccüd kılar. Yani ibadeti çok yani kıyamı kıraatı çok. Bir adam da var, o da çok nafilelerde çok şey yok. Yani farzları, vacipleri yerine getiriyor. Nafilede çok ibadeti yok. Ama haramdan, şüpheliden öyle bir sakınır, öyle bir sakınır ki kuş uçurtmaz. Ne buyur sallallahu aleyhi ve sellem? La ta'dil bir ri'ati şey'a. O sorana haramdan sakınmaktan, şüpheliden sakınmaktan daha üstün bir makam, faziletli amel olamaz. Şüphelilerden sakınmaya hiçbir şeyi, ibadeti denk tutma. Çünkü öbür türlü hem ibadeti fazlaysa, hem de takvası fazlaysa, oho kebap, nurun ala nur, ondan üstün olmaz. Ama ibadeti çok, orucu, namazı, nafilesi, ama helal haram işlerinde ileri geri yapıyorsa, öbürü de nafilesi yok, tam takva üzere hiçbir harama bulaşmadan yaşıyorsa, o eftal. Çünkü ne buyurdu? İnne ekremekum indallahi etkâkum. Buyurmadı ki fazla namaz kılan, fazla oruç tutan, fazla zikir yapan. Buyurdu ki en ziyade haramdan sakınan. Onun için şimdi ben bakıyorum, bölge başkanıyım diyor, vekilim diyor, şu diyor, bu diyor ama su gibi yalan konuşuyor. Adam Kabe'de yalan konuşuyor, ben rabıtayı bozdurmadım diye. Ses kaydı çıkıyor, bozdurduğuna delalet ediyor. Utanmıyor ya. Utanmıyor ya. Mekke'de nasıl yalan söylersin? Ben yaptım böyle bir yanlış. Ya da ben bunun yanlış olduğuna inanmıyorum de. Yalan niye konuşuyorsun bak? Bak bu yalan işi birçok hocaları sarmış. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bundan büyük günah yok. Yani onun için faziletli ameller saymakla bitmez ama haramdan sakınmayana hiçbir amel kar etmez ya.